Evet arkadaşlar, bu haftaki T Y T denemesinin matematik sorularının video çözümlerine başlıyoruz. Bu deneme arkadaşlar kolay olmuş. Hepiniz yapmışsınızdır umarım. Birinci soru arkadaşlar bir kesirle alakalı soru. Kare biçimdeki A B C D kartonu aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi eş bölgelere ayrılmıştır. Buna göre yeşil boyalı üçgensel bölgelerin alanları toplamının tüm şeklin alanına oranının üç bölü sekiz olması için beyaz üçgensel bölgelerden kaç tanesinin daha yeşil renge boyanması gerekir? Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar normalde bakın şu kare içerisinde bir, iki, üç, dört tane eş üçgen var. O zaman toplamda on altı tane eş üçgen var şekilde. Kesrimizin değeri üç bölü sekiz idi. O zaman arkadaşlar bunu on altı ile genişletirsek eğer bunun altı bölü on altı olması gerekiyor. Yani on altı kareden kaç? altı karenin boyanması gerekiyor. E şekilde dört tane kare boyanmış gördüğünüz gibi. E iki tane daha kare lazım o zaman bize. Cevabımız E şıkkı. İkinci soru bir basamak sorusu arkadaşlar. A B bölü B A üç bölü sekiz vermiş. Buna göre A çarpı B on sekiz artı B dokuz, A'nın alabileceği iki değer vardır. Önermelerden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar A B sayısını on A artı B şeklinde yazıyoruz. B A sayısında on B artı A şeklinde yazıyoruz. Bu üç bölü sekizmiş arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığınızda seksen A artı sekiz B eşittir otuz B artı üç A yapacaktır. Buradan arkadaşlar yetmiş yedi A, yani üç A'yı bu tarafa aldığınızda yetmiş yedi A, sekiz B'yi bu tarafa attığınızda yirmi iki B olacaktır arkadaşlar. Buradan arkadaşlar on bir ile sadeleştirdiğimizde her birini yedi A eşittir iki B şeklinde bir ifade gelecektir. A ile B iki basamaklı doğal sayısı arkadaşlar A ile B rakamdır. A ile B rakam olduğuna göre A ikidir. B de yediden başka bir sayı değildir arkadaşlar. A iki, B de de yedidir. O zaman A çarpı B'nin on sekiz olmasına imkan yok. A artı B dokuz mudur? Evet dokuzdur. A'nın alabileceği bir tane değer var, iki değer var demiş. Bu ifade yanlış. Yalnız iki doğru cevabımız arkadaşlar. Yani ikinci sorunun cevabı B şıkkı.
Üçüncü soru arkadaşlar tek çift sayı sorusu. A B C birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere A artı B bölü B eksi C iki eşitliği veriliyor. Buna göre A artı B, A artı C, B çarpı C ifadelerin hangileri kesinlikle çift sayıdır? Şimdi arkadaşlar buradan içler dışlar çarpımı yaptığınızda A artı B'yi iki B eksi iki C gibi bir ifade bulursunuz. iki C'yi bu tarafa aldığımızda arkadaşlar, B'yi bu tarafa attığımızda, A'yı da bu tarafa attığımızda B eksi A iki C gibi eşitlik gelir. Şimdi C'ye bakmaksızın iki C kesinlikle çift bir sayıdır arkadaşlar. iki C çift bir sayıysa arkadaşlar bir farkın çift olabilmesi için o zaman A ile B'yi şöyle yazabiliriz. İkisi de tek olmalıdır ya da ikisi de çift olmalıdır arkadaşlar. İki alternatif var. C hakkında şu anda hiçbir yorum yapamadığım için C tek sayıdır veya çift sayıdır gibi bir yorum yapamadığım için arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki ve üç numaralı önermeler hakkında kesinlikle bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Ama A artı B ikisini de tek aldığımızda çift olacaktır. İkisini de çift aldığımızda çift olacağı için kesinlikle doğrudur. Çift sayıdır yani. üçün cevabı yalnız bir olması lazım. Yani cevap Adana. Dördüncü soru arkadaşlar. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A B'yi A üzeri B artı iki A B. A B'yi de yani karenin içerisindeki A B iki basamak sayısında B üzeri A eksi A B şeklinde tanımlanıyor demiş. Şimdi dairenin içerisindeki sayı A bir olduğu için o zaman A'nın üstüne bir gelecek arkadaşlar. Şurada yazdığımız zaman şu ifade A'nın üstüne bir gelecek. Sonra iki tane A çarpı bir gelecek arkadaşlar. Yani iki A B'den iki A B bir gelecek. Burada arkadaşlar dikdörtgen içerisinde yazdığımız sayı artı diyelim buraya. iki A olduğu için arkadaşlar o zaman A'nın üzerine iki gelecek. Yani yanındaki sayı bakın iki gelecek. Sonra eksi iki çarpı A şeklinde bir ifadenin toplamını bana kırk iki vermiş. Şu iki A ile bu iki A gidecektir arkadaşlar. Buradan A kare artı A eksi kırk iki eşittir sıfır gibi denklem gelecektir. Bunun çarpanları altı ile yedidir arkadaşlar. Buradan artı eksi yazdığımızda yani A eksi altı ile A artı yedinin çarpanlarıdır bunlar arkadaşlar. Buradan A'nın bir değeri altı, diğer değeri eksi yedidir. Fakat bu olmaz. Çünkü A bir rakam olmak zorunda. A değeri kaçtır diye sormuş. Cevap C şıkkı.
Aşağıda verilen dört çarpı dört boyutundaki tablonun on altı hücresinin her biri aşağıda verilen kurallara göre mavi ve pembe renklerden birine boyanacaktır. Her sütunun üstünde bulunan pembe renkli dairenin içindeki sayı, dairenin bulunduğu sütundaki pembe boyanacak hücre sayısını göstermektedir. Şunları kastediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane pembe var. Buradaki sütundaki de gördüğünüz gibi iki tane pembe var. Ee, burada da gördüğünüz gibi iki sayısı iki pembe var. Bir sayısı bir tane pembeyi gösteriyor. İki sayısı gene iki pembeyi gösteriyor. Her bir satırın sonunda bulunan mavi renkli dairelerin içindeki sayı dairenin bulunduğu satırda maviye boyanacak hücre sayısını göstermektedir. Burada da arkadaşlar bu iki sayısına göre gördüğünüz gibi iki tane mavi boyanmış. Burada bakın üç tane mavi var. Bu şekilde boyama yapılacak diyor. Belirtilen koşulları sağlayan bir örnek şekil birde verilmiştir. Buna göre verilen şartlara uygun biçimde boyanan şekil ikideki tablonun okla gösteren satırı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şuradan başlarsak şu dört mavi olacakmış. Buranın dördü de mavi arkadaşlar. Mavileri M ile, M ile gösteriyorum arkadaşlar. Pembeleri de P ile göstereceğim. Burası mavi. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane pembe olacakmış. Burada bir tane mavi olacakmış. Bakın şu satırda, gördüğünüz satırda bir tane mavi olacakmış. Zaten mavi boyamış. Diğer üçü kesinlikle nedir? Pembedir o zaman. Şimdi şu sütuna baktığımızda şu bir neyi gösteriyordu? Pembe sayısını gösteriyordu. Pembe zaten bir tane var burada. O zaman arkadaşlar buralar kesinlikle mavi olmak zorundadır. Burada arkadaşlar üç tane pembe olacak diyor. Bakın şurada. üç tane pembe, üç tane pembe. E birer tane var buralarda. Bunlar kesinlikle pembe olmak zorunda. Bunlar da üçer tane pembe oldu. E burada iki tane mavi olacaktı. Biri var, o zaman burası mavi olmak zorunda. Burada bir tane mavi var, o zaman buranın pembe olması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla okla gösterdiği yerde arkadaşlar pembe, pembe, pembe ve mavi olması gerekir. O da bakın gördüğünüz gibi B şıkkında var. C büyük B büyük A olmak üzere arkadaşlar üç basamaklı bir A B C doğal sayısından rakamları toplamı çıkarıldığında elde edilen sayı C rakamına bölünüyorsa, yani son basamağındaki sayıya bölünüyorsa A B sayısına karma sayı denir. Örneğin yüz kırk beş sayısı bir, dört, beşin toplamı on. yüz kırk beşten onu çıkardığında yüz otuz beş, yüz otuz beş beşe tam bölündüğünden yüz kırk beş sayısı karma sayıdır. üç basamaklı iki x altı sayısı karma sayı olduğuna göre x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci koşulumuz arkadaşlar iki x altı arasında şöyle bir sıralama olacak diyor.
Yani yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı arasındaki sıralama böyle olacaktır. Yani x iki ile altı arasında bir sayı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada üç, dört, beş var. iki ile dört arasında altı ile yedi elendi. Şimdi bu sayıdan yani iki x altı sayısından rakamları toplam bunun arkadaşlar iki artı x artı altıdır. Bu sayı çıkarıldığında arkadaşlar, bu sayı çıkarıldığında birler basamağındaki rakam kaç arkadaşlar? Gördüğünüz gibi altı. O zaman bu sayı ne olması lazım? altının katı olan bir sayı olması lazım. Burayı çözümlediğimizde arkadaşlar burası iki yüz artı on x artı altıdır. Buradan da arkadaşlar eksi sekiz eksi x gelecektir. Bu altının katı olacak. Buradan e, iki yüz altıdan sekiz çıkarsa arkadaşlar yüz doksan altı artı dokuz x gibi bir sayı kalır arkadaşlar burada. altı k olacaktır. E, yüz doksan altı sayısı altıya tam bölünür. O zaman geriye şu altının tam katı, bunu atabiliriz arkadaşlar. dokuz x kaldı. dokuz x de arkadaşlar altının katı olabilmesi için ikiden büyük, alttan küçük, yani üç, dört, beş sayılarından ancak dördü yerine yazarsanız arkadaşlar dokuz çarpı dört otuz altıdır. Bu da altının katıdır. dokuz çarpı üç yirmi yedidir. dokuz kere beş kırk beştir. Bunlar altının katı değil. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Bir fabrikada üretilen cıvatalarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Cıvatalar üç, dokuz, yirmi yedi gramlık olmak üzere üç farklı ağırlıkta üretilmektedir. Cıvataların üç bölü beşi üç gramlıktır. dokuz gramlık ve yirmi yedi gramlık cıvatalar eşit sayıda üretilmektedir. Şimdi arkadaşlar cıvatalar, cıvatalara beş x diyorum. üç gramlık cıvatalar var. dokuz gramlık cıvatalar var. Bir de arkadaşlar yirmi yedi gramlık cıvatalar var. Cıvataların üç bölü beşi yani üç x'i üç grammış arkadaşlar. dokuz ve yirmi yedi gramlık cıvatalar eşit. Şimdi arkadaşlar beş x cıvata vardı. üç x'i üç gramsa geriye beş x eksi üç x ne olacaktır? iki x kalacaktır. Bunlar eşit sayıdaysa o zaman dokuz gramlık cıvatalar x kadardır. yirmi yedi gramlık cıvatalar da x kadardır diyebiliriz. Şimdi bu üretilen cıvataların toplam ağırlığı on beş çarpı dokuz üzeri dokuzmuş. Şimdi arkadaşlar bu cıvataların toplam ağırlığı üç x çarpı üç kadardır. Bu cıvataların toplam ağırlığı dokuz çarpı x kadardır. Bu cıvataların toplam ağırlığı da arkadaşlar yirmi yedi çarpı x kadardır. Bu on beş çarpı dokuz üzeri dokuza eşitmiş. Burası arkadaşlar dokuz x yapar. dokuz x daha on sekiz x. Toplamda yirmi yediye topladığınızda kırk beş x eşittir. on beş çarpı dokuz arkadaşlar üçün karesidir. Bunun dokuzuncu kuvveti yazabiliriz.
on beşte kırk beş sadeleşti burada üç x kaldı arkadaşlar. Burası üç üzeri on sekiz yapar. Bu üçü buraya aldığımızda arkadaşlar x üç üzeri on sekiz eksi birden üç üzeri on yedi yapacaktır. Bana sorduğu dokuz gramlık cıvataların toplam ağırlığı nedir? dokuz gramlık cıvataların toplam ağırlığı dokuz x idi. dokuz çarpı üç üzeri on yedi. dokuz üçün karesi zaten. üç üzeri on yedi ile çarptığımız arkadaşlar üstler toplanacağından üç üzeri on dokuz olacaktır. Cevap C şıkkı. Derya beşin katı olan ardışık sayma sayılarını soldan sağa doğru altı yüze kadar yazmıştır. Şimdi beşin katı olan sayılar olduğu için arkadaşlar altı yüzü beşe böldüğümüzde burada yüz yirmi tane kutu vardır arkadaşlar. Hilal de üçün katı olan ardışık sayma sayılarını soldan sağa doğru üç yüz altmışa kadar saymış, yazmış. O zaman üç yüz altmışı da arkadaşlar üçe böldüğümüzde yüz yirmi, yani alttaki kutularla üstteki kutular sayılar olarak aynı. Eş büyüklükte kutular tam altında gelecek şekilde yerleştirilmiş. Yani beşin altında üç yüz var gördüğünüz gibi. onun altında üç yüz elli yedi, on beşin altında üç yüz elli dört şeklinde. Derya'nın iki yüz beş yazdığı kutunun tam altında bulunan kutuya Hilal'in yazdığı sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar iki yüz beşinci sayıyı, iki yüz beşinci sayı beşten başladı. beşe böldüğümüz zaman arkadaşlar kırk bir yapacaktır. Ama başta beşi yazdığı için arkadaşlar kırkıncı kutuya denk gelecektir bu. Buradan da arkadaşlar sekseninci kutuya denk gelecektir. Baştan kırkıncı, buradan sekseninci kutuya denk gelecektir. sekseninci kutuya da arkadaşlar üçün katı sayılardan üç ile çarparsanız iki yüz kırk sayısını yazarsınız. Cevap A şıkkı. Dokuzuncu soru köklü ifadelerde yaklaşık değer sorusu arkadaşlar. Pisagor'la birleştirmişler. Bir dik üçgen var gördüğünüz gibi. Bir kenarı dört köklü, bir kenarı altı. Bir çubuk vermişler. Bu çubuğun konumu görülmektedir. Çubuğun A ucu bir sayı doğrusunda sıfır noktasına konulduğunda B ucu sayı doğrusu üzerinde aşağıdaki aralıkların hangisinde bulunabilir? Şimdi arkadaşlar çubuğun boyuna x diyoruz. Pisagor yaptığımızda dört kök ikinin karesi artı altının karesi eşittir x kare olacaktır. otuz iki artı otuz altı eşittir x kare olacaktır. Buradan x arkadaşlar kök altmış sekiz olacak. Şimdi arkadaşlar kök altmış dört sekizdir. Dolayısıyla kök altmış sekiz sekizden biraz büyük bir sayıdır. Dolayısıyla bu çubuğu sayı doğrusunda sıfıra koyduğunuzda sekizden biraz büyük bir yere gelecektir arkadaşlar. Yani sekiz ile dokuz arasına gelecektir bu çubuğumuz diyoruz. O da arkadaşlar gördüğünüz gibi D şıkkında.
Aşağıda şekilde kefelerinde sarı, pembe ve yeşil renkte bulunan bilyelerin bulunduğu dengede olmayan bir terazinin görünümü verilmiştir. Terazinin sol kefesinden bir tane sarı bilye alınırsa veya terazinin sol kefesindeki pembe bilye ile bir sağ kefesindeki bir tane yeşil bilye yer değiştirirse terazi dengeye gelmektedir. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Terazinin sol kefesinden bir tane sarı bilye alınırsa o zaman orada sarı artı pembe bilyeler kalır. Dengede kalacağı için arkadaşlar iki tane Y'ye eşittir. Ya da diyor ya da terazinin sol kefesindeki pembe bilye ile sağ kefesindeki yeşil bilye yer değiştirilirse. Yani pembe buraya geliyor, yeşil de buraya geliyor. O zaman iki sarı artı yeşil de pembe artı yeşile eşit olmuş oluyor. Buradan arkadaşlar şu y'ler gittiğinde pembeler iki tane sarı olmuş oluyor. O zaman pembe yerine şurada iki tane sarı yazarsanız üç sarı eşittir iki tane yeşil olacaktır. Buradan arkadaşlar sırasıyla mesela diyelim sarı iki ise yeşil üç olacaktır. Pembe de dört gibi bir sayı olacaktır arkadaşlar. Ya da bunların katları şeklinde. Buna göre arkadaşlar P en büyüktür gördüğünüz gibi Y'den, o da S'den olacaktır. P, Y, S de arkadaşlar bakın B şıkkında. Aşağıda verilen Venn şemasında asal rakamların kümesi A. Arkadaşlar asal rakamlar iki, üç, beş ve yedidir. Tek rakamlar arkadaşlar, tek rakamlar bir, üç, beş, yedi ve dokuzdur. Çift rakamlar ise arkadaşlar sıfır, iki, dört, altı ve sekizdir. Bu elemanları arkadaşlar Venn şemasına yerleştireceğiz. Şimdi A kümesi ile C kümesinin kesişiminde arkadaşlar gördüğünüz gibi çift tane asal ne var? iki var. Buraya iki gelecek. O zaman çiftlerin diğerleri arkadaşlar yani sıfır, dört, altı ve sekiz burada olacaktır arkadaşlar. Tekle A'nın kesişiminde üç, beş, yedi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burası üç, burası beş, burası da yedi. Bunun dışında bir ve dokuz kaldı arkadaşlar. T'ye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil bölgeye hiç eleman kalmadı. iki, üç, beş, yedi zaten A kümesinin elemanlarıydı. Buna göre pembe bölgede bulunan sayıların oluşturacağı kümenin alt küme sayısı. Pembe bölgede arkadaşlar gördüğünüz gibi iki var, üç var, beş var, yedi var. Yani burada dört eleman var. dört elemanlı alt kümenin sayısı arkadaşlar iki üzeri n yedi, yani iki üzeri dörtten on altı yapacaktır. Bu önerme doğrudur.
Yeşil bölgenin eleman sayısı evet sıfırdır. Gördüğünüz gibi doğrudur. Beyaz bölgenin eleman sayısı da gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dört tane, burada da iki tane, altı tane elemanı vardır. Bu önermelerin hepsi doğrudur. Cevap E şıkkıdır arkadaşlar. on ikinci soru bir fonksiyon sorusu. Fonksiyon sorusunu arkadaşlar doğrunun analitiğiyle birleştirmişler. İki tane fonksiyon verilmiş. F ile H. F artı H sıfır on altı demişler. F çarpı H'da iki nedir diye sormuşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada H fonksiyonunda şu oluyor. H sıfır nedir diye sorsak arkadaşlar şu değer deriz. Yani on ikidir H'da sıfır. Şimdi F'te sıfır artı H'da sıfırın bana on altı olduğu veriliyor. E, H'da sıfırı arkadaşlar on iki bulduk. F'te sıfır kaç olacaktır? dört olacaktır. F'te sıfır yani şu kırmızı da F'te sıfır dört ise o zaman şu değer dört demektir arkadaşlar. Şimdi benden istediği F'te iki çarpı G'de pardon H'da iki nedir diye sormuş. Şimdi F'te ikiyi buluyorum arkadaşlar x ekseninden. Önce F'e götürüyorum. Şimdi arkadaşlar şurası iki birim, burası da iki birim, şurası dört birim olduğu için benzerlikten burası sekiz çıkacaktır. Yani F'te iki sekiz oldu bakın. ikiyi tekrar devam ettiriyorum arkadaşlar. H fonksiyonuna götürüyorum. Şuradaki değer ilgilendiriyor beni. O zaman buradaki benzerlik nedir arkadaşlar? Burası iki birimse burası dört birimdir. Bakın. dört bölü altı benzerliği var. dört bölü altı eşittir. İşte şu uzunluk K diyelim buraya. K bölü on iki olur. Bunlar sadeleşirse K buradan sekiz olur. Yani H'te iki de sekiz olacaktır. sekiz ile sekizin çarpımı ne olacaktır? altmış dört olacaktır diyoruz. Aşağıda sivri ucu A olan bir pergel otuz santimetre uzunluğundaki cetvel verilmiştir. Pergelin A ucu cetvelin on iki noktasına yerleştirip, on iki diyelim ki şurada bir yerde arkadaşlar. Yerleştirip pergel A birim açıldığında şurası A olsun. B ucu cetvelde üç A noktasına geliyor. Şurası cetvelde gördüğünüz gibi üç A oluyormuş. O zaman arkadaşlar şurası ne olacaktır? iki A olacaktır. iki A on ikiden A altı olacaktır. Bu bir.
Başka bir olayda arkadaşlar, yani diğer bir alternatifte on ikiye yerleştirilip arkadaşlar bu tarafa doğru, yani şurada bir daha çizelim cetvelimizi. on ikiye yerleştirdiğinde A birin bu tarafa doğru açtığını düşünürsek arkadaşlar şuranın üç A olmasını istiyor. O zaman üç A ile A'yı topladığımızda dört A'nın benden on iki olmasını, A'nın buradaki alacağı değeri de üç olacaktır arkadaşlar. A'nın bir değeri altı, diğer değeri de üç olduğundan altı artı üç eşittir dokuz olacaktır diyoruz. Cevap C şıkkı. on dördüncü soru bir mantık sorusu arkadaşlar. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere P önermesi A artı B on iki diye verilmiş. Q önermesi A çarpı B küçük eşit otuz beş demiş. R önermesinde A eksi B küçük on bir demiş. Veriliyor. Buna göre P ise R, P ise Q ise R, P ise Q önermelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar P önermesi şu, yani A artı B on iki ise o zaman şöyle yazalım mı? bir ile on bir, iki ile on, üç ile dokuz, bu şekilde ikililer alır. Devam ederse ne olur arkadaşlar? on bir ile bir aralığındaki değerlerdir bunlar. Eğer A ile B bunlar ise R arkadaşlar, yani A eksi B, A eksi B on birden her zaman küçük olur mu? Evet. Bu değerlerden hangilerini verirseniz verin arkadaşlar. A yerine mesela diyelim bir verdiniz. Buna on bir verdiniz. on birden küçüktür. on bir verip bir verirseniz de ne olacaktır? Her zaman buradaki değerler için bu önerme arkadaşlar doğrudur. Şimdi Q önermesi A çarpı B küçük eşit otuz beş ise, yani A çarpı B otuz beş ise R önermesi neydi arkadaşlar? R önermesi A eksi B on birden küçük müdür? Bakalım şimdi. A ile B'yi arkadaşlar bire otuz beş seçtiğinizde veyahut da bu şekilde seçtiğinizde doğru olur. Ama otuz beşe bir seçtiğinizde arkadaşlar A ile B'yi, A'yı otuz beş, B'yi bir seçtiğinizde bu eşitsizlik sağlanmayacağı için arkadaşlar bu önerme yanlıştır. P arkadaşlar yani A artı B on iki ise Q önermesi A çarpı B küçük eşit otuz beş midir? Evet arkadaşlar, burada demin yukarıda gösterdiğimiz gibi bir ile on bir, işte iki ile on, üç ile dokuz, nokta nokta on bir ile bir, bu değerlerin hangilerini alırsanız alın hepsi otuz beşten küçük çıkacaktır. Yani bu önerme de her zaman doğrudur arkadaşlar. bir ve üç önermeleri doğrudur. Cevap C şıkkı. Cansu evindeki çiçekler her hafta yalnızca cumartesi günü bakım yapmaktadır. Cansu evindeki saksıya diktiği altmış santimetre uzunluktaki bir çiçeği birkaç hafta sonra budayarak boyunu otuz beş santimetre kısaltmıştır. Budamadan önce her hafta bir santimetre uzayan bu çiçeğin boyu budadıktan sonra her hafta iki santimetre uzamaya başlamıştır. Cansu bu çiçeği diktikten on yedi hafta sonraki boyunun elli santimetre olduğunu görmüştür. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Budamadan önce x hafta geçmiş olsun. Budadıktan sonra da on yedi eksi x hafta geçmiştir. Bakın toplam on yedi hafta sonraki olayı istiyor. Şimdi altmış santim olarak saksıya dikildi çiçek. Birkaç hafta sonra, x hafta sonra budamadan önce bitki ne kadar uyuyor, uzuyordu? bir santim. O zaman artı bir çarpı x dedik, uzattık. Sonra bundan arkadaşlar otuz beş santim kısalttı. otuz beş santim kısalttıktan sonra bitkinin boyu her hafta iki santim uzamaya başlamış. E geri kalan on yedi eksi x haftada da iki santim uzarsa bu bitkinin boyunun elli santim olduğu görülmüş. Denklemimiz bu arkadaşlar. Buradan e, yirmi beş artı x kalır. Buradan otuz dört eksi iki x kalır. Eşittir elliden. Buradan elli dokuz eksi x eşittir elliden. X buradan arkadaşlar dokuz olur. Bu çiçeğin budandıktan sonraki hemen sonraki boyu kaç santimetredir? Şimdi altmış santim dikildi. dokuz hafta bir santim uzadı. O zaman dokuz santim uzadı. Toplam altmış dokuz santimken otuz beş santim budandı bu arkadaşlar. Budandığı zaman ne kaldı geriye? otuz dört santim kaldı. Yani iki santim uzamaya başlamadan önceki hemen boyu otuz dört santimdir. Cevap E şıkkı. Yunus, Cemal ve Emre'nin yaşları ile ilgili Yunus Cemal'den, Cemal de Emre'den yaşça daha küçüktür. Yani şu şekilde bir olay var arkadaşlar. Cemal ve Emre şeklinde.
Yunus ile Cemal arasındaki yaş farkı Cemal ile Emre arasındaki yaş farkı üçtür demiş. Yani Yunus x yaşındaysa bu x artı üç yaşında, bu da x artı altı yaşında. Yunus Emre'nin bugünkü yaşına geldiğinde, Yunus Emre'nin bugünkü yaşı ne? X artı altı mı? Buraya geldiğinde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu altı yıl büyüyecektir. Bu da altı büyüyeceği için x artı dokuza gelecektir. Bu da altı yıl büyüyeceği için x artı on ikiye gelecektir diyoruz. Bu durumda Cemal ile Emre'nin yaşları toplamı. Cemal ile Emre'nin yaşları toplamı. Yani x artı dokuz artı x artı on iki eşit olacakmış. Yunus'un yaşının dört katını. Yunus'un yaşı x artı altı idi. Bunun dört katının on üç eksi oluyormuş arkadaşlar. Buradan iki x artı yirmi bir olur. Burada dört x artı yirmi dört eksi on üç olur. Buradan iki x arkadaşlar ne olur? yirmi olur. Buradan ne olur arkadaşlar? Pardon, on olur. Buradan x beş olacaktır. Yunus'un bugünkü yaşını soruyor arkadaşlar. Yunus'un bugünkü yaşı neydi? X idi. Onu da bulduk. Cevap A şıkkı.